Herkese merhaba arkadaşlar. Size oyun size oyunu Minecraft oynuyoruz kırk yedinci bölüme geçiyor. Onlarımız inekler diyor. İnekler söyleyeyim bakalım. Evet arkadaşlar, kırk yedinci bölümdeyiz. Şaka. Şaka mı? on bir kırk yedinci bölümdeyiz ya. Ya anladım ya. Bak içerisine zombi girmiş. Kim, kim girmiş? Köpekler nerede? Ha burada. Ne? Nasıl? Oğlum. Aşağı bir şey var. Da tuttu. Lan geliyor geliyor. Ya işte. Lan. Gel. O ne oluyor? Abi zombiler girdi, ne yapacaksın şimdi? Koyunları ve domuzları koyacağım bu bölümde. Evet doğru. Patlıyor, patladı ya kırk beş bin önce burada. Sonra yüz yirmi birinci bölümden yüz otuzuncu bölüme kadar. Kaktüslerimiz, kaktüslerimiz büyümüş. Arkadaşlar Survivor iki patladı. Evet Survivor iki ne? Lan! Ah, tamam lan şaka. Sonunda söndü. İşte bu. Mantarları koydum. Tamam tamam şaka. Creeper lan. Oo merhaba. Senin anam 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 anam. Bu beni öldürür. Patladı. Daha büyümemişler. Belanı versin senin. Neyse. Bekle de şunları koyayım hemen. Anasını zaman bunların daha fazla iş. Baksana domuzlara. T R T çocuk sen güzelsin. Aramaz kaldım. Evet. Tamam artık bir daha kalmaz. Ne oluyor lan? Kaktüs var. Kaktüslerimiz. Şunu, bir daha şunu koymayalım. Yani yumurtalar için koyuyoruz ama bak dikkat edin. Sopaları buradan mı alsak ya? Alalım.
Tamam. Hemen şunu da koyup. Ayşe sorun çözüldü ve kulübümüze domuzumuzu sanında kaydık. Oo merhaba. İşte bu. Bazı yok. Acaba. Ben de şu kaktüs var mı da bakayım. Yaşam diyarı. Kaktüs için depolamamız gerekiyor. Şu bir sistem yapmamız. Onun resmen şeyleri yok mu bizde? Olsa ha, yine Minecraft oynuyorsa da vardı. Dizide vardı, evet doğru, dizide de var. Düşenleri alacağız biz. Şu işlerimizi devam edelim. E, biraz eski durmuyor bakayım. Biraz eski durur. Kaç tane kaktüs olacak? Ya düşenleri de alacağız. Eyvah! Biraz iyi. Şöyle yapalım. Karpuzla ile ilgili bir şey yapacağız. Karpuz malı yapacağız buraya. Helalim malı, yurdum malı. Yerli malı var arkadaşlar. Bu da bitti. Lan. Ya. Tuttum işte bu. Tamam. Ev tane kaktüs. Diğerleri duruyor. Merhaba. Buraya ev yaptım, inanamıyorum valla. Diğer eski evimiz yok. Git bir daha gitsek mi acaba? Evet, biraz daha gidelim. Nerede maceramız yaşasın diye. Neler olacak? Ve anam domuz sen ne alakalı? Domuz sen aa, yanıyorum lan, aa, yanıyorum lan, aa. Mal gitti. Çok da bir şey yok lan burada. Şu ikinci şu domuz soru kesin. Kesin. Karpuz. Karpuz için canına git. Goluna git. Amanın T R T çocuğu sen güzelsin. dokuz yaş. T R T çocuk on yedi yaşında biliyorsunuz. Yani o daha yaş şimdi. Genç. Yetişkin. Yetişkine benziyor bakın. Zıplayarak gidelim. Böyle böyle geçersek harika olur.
Ne yapıyor çocuk sen? Hiçbir şey yapmıyor. Hmm. Harika. Bak önüme gaz falan gelmesin bak. İşte burası. Bir bak burası mı? Burası mı? Cık. O zaman gel buraya. Burası. Evet burası. Ama acaba burası yangın boşalmış bir ev olsa var ya. Burası senin evin mi? Burası neden evin? Harika. Bak yastık falan patlamasın bak. Patlarsa kötü olur. Gideyim şöyle. Geziyor musun her yere? Evet. Burası patlamış yer. Gitsek mi acaba? Gitsek. Eğer gidersek harika olur. Okula kule işareti yapamamıştır. Oğlum. Arkama bir cisim gelsi var ya. Nasıl diyeyim? İşte bak burası. Tekrardan buraya geldim. Yani gel kalesi. Sanki burası benim ürkütecek şimdi. Bu sakıyı, bu suyu sıkı atma değiştiresi. Bunu da bilmiyorum. Şu, ben şimdi şunu elma yeme şimdi. Daha gücümüz artacak. Ona ben bunu ilk defa görmüştüm ama. Gaz. Gaz bekle. Bir daha. Ne oldu? Ne yapıyor? Kafursa. Kafursa. Kafursa mı? Eyvah birisi sattı. Aha burada da var. Oho. Hayır. Lan. Geliyor. Tekrar yorum seni. Ne oluyor lan? Yok edecek. Bak lan. Nereye gitti? Eyvahlar olsun. Patla. Gitmedi.
Gidiyor bak. Gitti mi? Gidersek mi bir daha? Etraftan yok has görürüz. Buraya hiç gitmedim. Gitme şimdi oraya ben. Ben inanıyorum. Buraya geçtiğine inanamıyorum. Hı, şu uzaklaşmayacak mıyız? Buradan düşüyor muyduk ya? Neredesin mal? Geldik yine buraya. Ben gidiyorum. Patlattı her yeri. Ay! Lan. Ya tuzağa düştük lan. Tuzağa düştük. Aha, komik mi? Neyse. Gitmedi. Oğlum yeterse şöyle şöyle. Yeni olmadı. Tuzağa düştük. Oh. Eee yok ediyorsun şimdi. Gideyim bu her yeri mahvetti. Evet şimdi gidelim. Hadi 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 hadi. Yerlere yerleştirdik sonunda. Şimdi bana kızacaklar ya. Neden hep Nether Kalesi'ne gidiyorsun diye. Neden? Neden gidiyor? Bir şey diye bakıyorum sadece. Bir şeyler var mı diye bakıyorum. Pıs pıs. Ulan bir tane şey aldım. Karanlık oldu. Aydınlatabilirsin şöyle. Ee, nerede lan bu? Aa, aa. Buldum lan. Şimdi ben tavuk yesem. Tavuk yiyemem şimdi. Çiğ tavuk bu. Çiğ tavuk yesem ne olacak? Ne olacak ki? Hiç yaratık falan görmedim burada. Sen her şeyi mahvettin ya o işte. Gidelim. Gidelim yani. Burada bir şey yok. Her şey göremiyorum. Ah böyle daha güzel. Eyvahlar olsun. Bu taraftan devam edelim. Burada bir şey yok ama burada da bir şey var. Abi yaratık gördüm. Harika. Yaratığı öldür. Eyvah. Nerede bu şey? Wither iskelet? Wither iskelet.
Gittiğimiz yer. Burayı daha da uzaklamışız. Buradan git. Burada ağlayacağız. Şuna yerler. Bakayım. Bunlar bir şey yarıyor. Yok. Ya sadece ağır bir düştü. Geri git, geri git buradan. Burada mıydı? Doğru, buradaydı. T R T çocuk sen de güzelsin. T R T çocuk. Oo, çok güzel. Aferin, hep böyle devam et. İyice kapırsa ya. İyice kapırsa ya. Bunlar da kesilmiyor ki. Ha? Telefonum bozuldu. Ay şuraya. Abi doğru. B'ye mahvoldu sandım. Ben de düşünüyorum, niye bekliyorum, niye düşünüyorum. Gideyim. Hadi hadi hadi. Daha beklemeyelim. Kalalım burada. Evet arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay.